Ya her mevsimde beslenme önemli olduğu gibi şu an mevsim geçişinde de çok önemli. Çünkü e, çeşitli hastalıkların arttığı bir döneme giriyoruz. Soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıkların artışını gözlemliyoruz. E, hem bağışıklık sistemimizi güçlendirmek hem de kilo artışımızı engellemek için yeterli ve dengeli beslenmemiz gerekiyor. E, mevsiminde yetişen sebze ve meyvelerin tüketimini arttırmamız gerekiyor. Kuru yemişler şimdi kış aylarıyla birlikte akşam çayın yanında e, tüketimi artırılan besinler. E, şunu tavsiye ediyorum. Çiğ ve tuzsuz olacak şekilde. E, yani bir avuç kuru üzüm, bir avuç badem, fındık, ceviz tüketebiliriz. Bunlar sağlıklı yağlar içeriyor. E, Omega üç açısından da zengin ve bağışıklığımızı da güçlendiriyor. E, baharatlar, baharatlar konusu da e, soframızda herhangi bir sağlık sorunumuz yoksa baharatları ekleyelim. Baharat, zencefil, zerdeçal, kekik ve karabiber gibi baharatlar hem e, vücut ısımızı hem de bağışıklığımızı güçlendirecektir. Son olarak ise e, doğal antibiyotikler, e, soğan ve sarımsak da beslenmemize gün içinde ekleyebiliriz. E, şunları da söylemek istiyorum. E, en önemli şey yeterli ve dengeli beslenmek, gün içinde yeterli su tüketimi ve hareketli bir yaşam, aktif bir yaşam herkese önerdiğimiz şeyler.